Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yine simli bir ipimle Alize Angora Gold simliyle karşınızdayım. Şöyle ipimin renk numarasını vereyim. 404 numara. Tığım her zamanki gibi 4 numara 1.60 milim hanımlar. Çok güzel, hem kolay, çok kolay ve çok güzel, çok şık bir model anlatacağım size inşallah. Şöyle modelimizi zinciri üzerine, yani zincirlerimizi çekmekle başlayacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle bir miktar zincir çekeceğim hanımlar. Sayı vermiyorum ben, sadece model anlatımını yaptığım için. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirlerinizi çekersiniz. İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz hırka yaparsınız, isterseniz etol şal yaparsınız. Bebe yünü kullanarak çok güzel bebek battaniyesi yapabileceğiniz çok güzel bir model. Hem de çok kolay, örmesi de çok zevkli hanımlar. Yani çok çabuk örülebilen bir model, ilerleyebilen bir model. Ben şöyle yelek için başlayacağım. Yani model anlatımını kenarına şöyle trabzanla yapacağım ki yelek yapmak isteyenler için hanımlar. Şöyle zincirim bu kadar yeterli. İpimi doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. Şöyle üçlü trabzanlar yapıyorum. Tek tek zincirlerime batıyorum. Üçlü trabzanlar yapıyorum. İpimi bir kere doluyorum. 3 seferde çekiyorum hanımlar. Hanımlar, ben trabzanlarımı yaparken siz halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Her gün bir video paylaşıyorum. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın hanımlar. Şöyle ben iki sıra trabzan yapacağım. Onun için ben trabzanımı yapıp başa gideyim. İkinci sıramı da yapıp gelip beraber modelimizi kuralım inşallah. Şöyle çok videomu uzatmak istemiyorum. Evet hanımlar, şöyle iki sıra yaptım trabzanlarımı. Geldim sıra sonuna 1 2 3 4 zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi doladım, bir kere doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine battım. Şöyle üçlü trabzan yapıyorum hanımlar.
Şöyle 6 tane yani model yelek yaparsak yeleğimizin şöyle ön bandı lastiği o şekil 1 2 3 4 5, siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben 6 tane şöyle yapmak istedim. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Arada bir boşluk bırakıyorum, bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle üçlü trabzanlar. 1, bir sonrakine battım, 2, bir sonrakine battım, 3, bir sonrakine battım, 4 tane şöyle trabzan yaptım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. Aynı şekilde şöyle trabzan yapıyorum. Yani siz ikili trabzan daha yapabilirsiniz hanımlar. 1 2, bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. 2 zincir, ikinciye atladım. Şöyle yine 4 tane trabzan yan yana. 2 zincir, 1 2, ikinciye trabzan. Ben bunu böyle sıra sonuna kadar gideyim hanımlar. Kalanı da yapıp geleyim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Sonunda 5 tane trabzanım kaldı. Onu da kenar yaptım hanımlar. Şöyle 1 2 3 4 zincir, modelimi çevirdim. İpimi doladım. Baştaki değil bir sonrakine battım. Şöyle üçlü trabzanlar. 1 2 zincir, ipimi doladım. Trabzanlarımın tepesine batıp şöyle trabzan yapıyorum hanımlar. 2 zincir, bir sonraki trabzanın tepesine. 1 2 zincir, ipimi doladım. Diğer trabzanın tepesine.
1 2 zincir, diğer trabzanın tepesine hanımlar. Bunu şöyle sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. İlk sırada modelimizi kurduğumuzda yaptığımız gibi şöyle ikinci sırasını da bitirim geleyim. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Şöyle kenarımı yaptım. Şimdi burada bir zincir çektim. İpimi şöyle iki kere doluyorum. Bakın iki kere doluyorum. Şu bakın ilk sıramız var ya, modelimizi kurduğumuz ilk sıranın şöyle son trabzanına, ilk trabzanı değil son trabzanına şöyle beline dolayıp, bakın hanımlar şöyle göstereyim. İpimi iki kere doluyorum. Şu trabzan şuradaki son trabzana, alttaki son trabzanın beline dolayıp şöyle uzatıyorum. 1 2 3 seferde çekiyorum. İpimi bir kere doladım. Bakın şöyle arkasındaki trabzanlarımız, dörtlü trabzanlarımız duruyor. İlk trabzanımın tepesine battım. Şöyle üçlü trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım, yandakine battım, trabzanımı yapıyorum. Bir sonrakine battım, trabzanımı yapıyorum. Şöyle 4 tane trabzanımı burada tamamlıyorum hanımlar. Bir zincir çektim. Burada bir zincir çekiyoruz. Şu yaptığımız trabzanımız, o da bir zincir sayılıyor hanımlar. 1 2 kere doladım. Şurada bakın alttaki son trabzanı. İlk kurduğumuz trabzanlarımız var ya. Son trabzanla, bu bölümün son trabzanına batıyorum. Beline şöyle doluyorum. Şöyle uzatıyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Arkasına bakın burada dörtlü trabzanlarımız duruyor. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. Trabzanlarımıza burada 4 tane trabzanımız var. Dördünün tepesine batıp trabzanlarımızı yapıyoruz. Modelimiz çok kolay ve çok da güzel oluyor hanımlar. Zikzaklı oluyor. Bir zincir, ipimi iki kere doladım. Bakın son trabzanın şöyle arkadan girip beline doluyorum. Şöyle uzatıyorum ipimi. Üçlü bir trabzan. Şöyle uzun bir trabzan yapıyorum. Arkadaki trabzanlarımı şöyle örüyorum.
Bakın modelimize. Bu kendini daha tam olarak göstermiyor. Çünkü daha var. Son trabzanımızın beline doladık, uzattım. Şöyle pardon. Üçlü bir uzun trabzan. Arkadaki trabzanlarımı örüyorum. 4 tane trabzanımız var. 4 tane trabzanımızı örüyoruz hanımlar. Herhangi bir eksilme, azalma yok. Bir zincir, ipimi iki kere doladım. Şu son alttaki, en alttaki son trabzanın beline doluyorum, uzatıyorum. Uzatıp şöyle ipimi doluyorum ve arkadaki trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir, iki kere ipimi doladım. Son trabzanıma da aynı şekilde şöyle trabzanımı yaptım. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. 1 2 zincir ve kenar trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 4 zincir, modelimi çevirdim. Pardon. Modele aklım gitti. Bir kere ipimi doluyorum ve 3 seferde çekiyorum. Arka sırada hanımlar, modelimizin arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şöyle 1 2 zincir, ipimi doladım. Bakın ilk trabzanın tepesine battım. Şöyle üçlü bir trabzan. İkinci trabzanın tepesine battım ve bakın dördüncü trabzan. Şöyle 4 tane trabzanımız olacak. Şu yaptığımız uzun trabzanı zincirden sayıyoruz, ona batmıyoruz. Batarsak artırmış oluruz. Bakın hanımlar, bu burada zincirimiz olarak kalıyor. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Bakın ilk trabzanın tepesine. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım ve gelelim. Evet hanımlar, şöyle bakın modelime. Modelim daha kendini göstermedi, ortaya çıkmadı. Şimdi bir sıra tersinden düz yaptık trabzanlarımızı. Geldim, 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum.
Şöyle 4 tane trabzanımı yaptım hanımlar. Bu şekil. Bir zincir çektim. 4 trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. 1 2 kere doladım. Şu uzun yaptığımız trabzan var ya. Şimdi geriye geliyoruz. Bakın hanımlar, iki kere doladım. Şu trabzanımızın belinden şöyle kıvırıyoruz. Ve şöyle yine uzun üçlü bir trabzan yapıyoruz hanımlar. İpimi doladım. Trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Diğer trabzanların tepesine geçtim. Şöyle üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle 4 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. İpimi iki kere doluyorum. Bakın hanımlar, şu trabzanımın beline şöyle beline dolayıp şöyle uzatıyorum. 1 2 3 seferde çekiyorum. Bunu yaptığımızın aynısını ipimi doluyorum. Karşıya geçiyorum. 4 tane trabzanımı yapıyorum yine. Bir zincir, iki kere ipimi doladım. Yine şu trabzanımıza geriye dönüyoruz. Bakın geriye döndüm. Trabzanımın, uzun trabzanımın beline şöyle şu trabzanımın beline dolayıp uzatıyorum. Şöyle trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım. Dörtlü trabzanımı yapıyorum yani. Şöyle 4 tane trabzanım var. Onları yapıyorum. Bir zincir, iki kere ipimi doladım ve yine şu trabzanımın beline şöyle uzatıyorum. Bu şekil. Bir zincir, iki kere doladım. Yine trabzanımın beline geriye geliyorum hanımlar. Bakın geriye geldim. Trabzanımın beline doladım. Şöyle uzatıyorum. Üçlü bir trabzan. İpimi doladım ve trabzanlarımı yapıyorum.
Bir zincir çektim, ipimi iki kere doladım. Son modelimi şöyle yine şu uzun trabzanın beline doluyorum, uzatıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Arka sıramızda yine aynı şekilde 4 tane trabzanımız olacak. 1, 2, 3, 4 zincir çevirdim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Dibindekine batmıyoruz, bir sonrakine batıyoruz hanımlar. Şöyle ben bu şöyle trabzanlarımı yaptım hanımlar. Burada bakın bu ön tarafa geldi bu sefer. Şu trabzanımız var ya, ön tarafa geldi. 1, 2 zincir çektim, ipimi doladım. Bu trabzanı işlemiyoruz. Bakın yaptığımız dörtlü trabzanımızı, bunu işlemiyoruz. İşlersek artmış oluruz. Şu uzattığımız trabzanı örmüyoruz. Bakın yine dörtlü trabzanımın tepesine dörtlü trabzan. Bu şekilde ben sıra sonuna kadar geleyim. Beraber olacağız inşallah. Evet hanımlar, geldim yine, bakın şöyle modelim bu şekil göstereyim. Tekrardan bir zincir çektim. İpimi şöyle trabzanlarımı yapmadan sadece kenar trabzan iki kere doluyorum. Bakın şu uzattığım trabzanın böyle beline doluyorum. Bu şekil uzatıyorum. Uzatıp şöyle üçlü bir trabzan yine yapıyorum hanımlar. İpimi doladım. Bakın arkasındaki trabzanları şöyle üçlü trabzanlarımı örüyorum. 4 tane üçlü trabzanım var. Modelim şöyle çapraz oluyor bakın hanımlar. Bir böyle, bir böyle, bir böyle geldi. Bir zincir, bir iki kere doladım. Tekrar bakın göstereyim. Şu uzattığımız trabzanın beline şöyle doluyoruz. Şöyle uzatıyorum, çekiyorum. Üçlü trabzan yaptım. İpimi doladım. Arkadaki trabzanlarımı örüyorum.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Modelimiz çok güzel hem de çok kolay hanımlar. Örmesi de çok zevkli, çabuk ilerleyen bilen bir model. Tekrar bir kere daha anlatayım. Bir zincir çektim, bir iki kere doladım. Ve bakın şu uzattığımız trabzanın beline şöyle doluyorum. Tığımı arkadan şöyle uzattım. Şöyle üçlü bir trabzan. İpimi doluyorum. Arkadaki trabzanlarımı örüyorum. 4 tane trabzanımız var. Dörtlü trabzanımızı şu şekil örüyoruz. Evet hanımlar. Artık modelim kendini tekrarlıyor. Çok da uzatmayayım bakın. Ben bunu biraz daha ilerlemişini yaptım daha önce. Onu sizinle bakın ne kadar güzel bir model. Hem çok çabuk ilerleyebilen bir model, hem de çok güzel bir model, hem kolay örmesi zevkli bir model. Modelimin arka yüzü bu şekil oluyor hanımlar. Ön yüzü bu şekil. Bakın çok güzel zikzaklı çapraz bir model. Bakın böyle ne kadar güzel kendini gösteriyor. Işıktan dolayı masamın rengiyle biraz uyumlu olduğu için, yani aynı renkte olduğu için uyumlu demeyelim. Aynı renkte olduğu için çok da kendini göstermiyor. Ama bu şekil uzaktan daha da güzel görünüyor hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.